Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Malumunuz üç aylar girdi. dokuz ay çalıştıktan sonra, ameller yaptıktan sonra işimizde, gücümüzde bazı şeyleri unutuyoruz. İnsanlık hali. İnsanlar unutkandır. İnsanlar bazı şeyleri yapmaya yapmaya e, klasikleşmiş bir hayata dönüşen bir ömrü e, vardır. Bundan dolayı üç ayların var oluşu Allah-u Teala'nın insanlara, kullarına bazı şeyleri hatırlatmaktadır. Bakın, kurtuluş üç aşamadandır. Bu üç aşamadan birini eğer es geçersek, uygulamazsak ikinci aşama ve üçüncü aşamadan hiçbir zaman bir yere varamayız. Bundan dolayıdır ki üç aşamanın ilkinden başlamak gerekir. İşte kurtuluşun ilk aşaması, varlığımızın idrakinde olmanın ilk aşaması e, Recep ayıdır. Biliyorsunuz Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı. Allah-u Teala Recep ayını e, benim ayım diye ihsan etmiştir elçisi tarafından. Neden öyle yapmıştır? Çünkü insanlar dokuz ay içinde yaşamış olduğu negatif olaylar vardır. Unuttuğu bazı ameller vardır. Kul hakkı yemişliği vardır. Eş, çocuk, komşu, işçi, patron haklarına riayet etmemezlik vardır. Birine borcu vardır. Birilerinin kalbini kırmıştır. Sevgiden yoksundur. Bundan dolayı bize Allah şunu hatırlatıyor. Diyor ki, üçüncü aya yaklaşmadan, o hedefe gelmeden önce kalbini yokla, gönlünü yokla, vicdanını yokla. Kimin hakkını yemişsen onları bir liste yap. Bak bakalım, verebileceğin durumlar varsa git ver, veremeyeceğin durumlar varsa borçlandır kendini. Hakkını yediğin insanlardan helallik dile. Birinin kalbini, gönlünü kırdıysan git gönlünü al, kalbini düzeltmeye çalış. İşte Recep ayının varlığını bir de felsefi boyutunu şöyle düşünelim. Değil mi kardeşlerim? Bir liste yapalım, alalım kağıt kalemi elimize, bir liste yapalım. Kimin hakkını yedik, kimin kalbini kırdık, kimin gönlünü Ateş verdik ve o gönülde olan o bağ kupkuru oldu, yandı, çöp oldu, kül oldu. İşte Recep ayında hazırlayacağımız o güzel duygular, o güzel liste damla damla su olacaktır. İnsanların kalbini düzeltmeye çalışacaktır. Vicdanı yeniden uyandıracaktır. Vicdanı muhakeme yeniden oturtulacaktır. Kimlerin hakkını yedik, onları ödemeye hazırlıktır Recep ayı. İnşallah bu Recep ayı bitmeden önce kendimizi bir muhasebeye çekeriz. Ve Allah-u Teala'nın bize emretmiş olduğu Kur'an'ın içinde kul haklarını e, ayet olarak seçip onları defalarca okuyup idrak ederek insanlara yaklaşmamız böyle daha doğru bir adım olacağı inancındayım. Recep ayı başlangıç ayıdır. Recep ayı kendimizi muhasebe edecek aydır. Recep ayı Şaban ayına hazırlıktır. Şaban ayı orta aydır. Artık insanların Recep ayında bazı kimselerin kalbini düzeltemediysek, hakkımızı veremediysek, Şaban ayında artık o duruma gelmemiz gerekir ki onları daha çok kendimize çekelim. Daha çok hakkımızı onlara helal etmemiz e, gereğince amel etmeliyiz. Israrcı olmalıyız ve tövbe etmeliyiz. Ramazan ayına hazırlık olsun diye. İnşallah Ramazan ayı geldiğinde bu konuda da bir video çekmek istiyorum ki Ramazan ayı dünya alemine, kainat alemine sadece insanlara değil, inni ve cinni bütün varlıklar, canlı ve cansıza öğretecek bir ders vardır. Melekler buna hazırlanıyor. Sizler de hazırlıklı olun. Hayırlı Recep ayı diler ve haksız olan haksızlığı kendimizde gidermek için Rabbimizden af ve tövbe dilekleriyle. Hoşçakalın.